Bu videoda stok hareketinde negatif stok kontrolü modülünü ele alalım. Bu modül ürünlerinizin stok miktarlarının eksiye düşmemesi yönünde bir kontrol sağlamaktadır. Bu kontrolü sağlamak için öncelikle bu modülün yüklü olması gerekir. Eğer modül yüklü değilse yükleme işlemlerini yine buradan gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi iki tane ürün kartı oluşturalım. Bir tanesi ham madde, bir tanesi de mamul ürün kartı olsun. <clears throat> Şimdi ürün reçetesine geliyorum. Ve basit bir ürün reçetesi oluşturuyorum. Buradaki tanımda bir tane mamul üretilmesi için 3 tane ham madde bileşeninden tüket diye bir tanım yaptık. Şimdi bir tane üretim emri verelim. Üretilecek miktar 1 olsun. Kaydediyorum. Yapılacak olarak işaretliyorum. Uygunluk kontrolü yaptığımda gördüğünüz gibi rezerv miktarı hala 0, stokta olmadığı için. Üretim işlemlerini sürdürüyorum. Ve bir tane ürünü ürettim. Bunu şimdi stok kayıtlarının gerçekleşmesi için bitti olarak işaret butonuna basıyorum. Ve bastığım anda bana ham maddenin stoğunun eksiye düşeceğini ve MD stok konumunun negatif stoğa izin vermediğini, bu sebeple işlemleri durdurduğunu söylüyor.